Kuduri Kitabul Vakfi, Vakıf Bahsi. La yezulu milkül vakifi anil vakfi inde Ebi Hanife. İmam Ebu Hanife'ye göre vakıf yapan kişinin vakıftan mülkiyet hakkı devam eder, kalkmaz. İlla en yahkuma bihi hakimun ev yuallikahu bi mevtihi. Ancak bu mülkiyet hakkı hakim kararıyla yahut vakıfı ölümüne bağlayarak kalkar. Feyekulu, vakfeden şöyle der: İzâ mittu fakat vakaftu dari ala keza. Ölümümden sonra evimi şu hizmete vakfettim. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf demiştir ki yazulul milkü bi mücerredil kavli. Mücerret, herhangi bir isim zikretmeden sözle mülkiyet kalkar. Ve kâle Muhammed, İmam Muhammed de demiştir ki la yazulul milkü hatta yec'ale lil vakfi veliyen ve yusellimehu ileyhi. Vakıf için bir mütevelli işi üzerine alan tayin edip vakfı ona teslim etmedikçe mülkiyet kalkmaz. Ve izâ sahhel vakfu ala ihtilafihim, vakıf imamlar arasındaki ihtilafa göre sahih olduğu zaman harece min milkil vakifi, vakfeden kimsenin mülkünden çıkar. Ve lem yedhul fi milkil mevkufi aleyhi, fakat vakfedilen tarafın mülkiyetine girmez. Ve vakful muşa'ih caizun inde Ebi Hanife, şayi hisseli yerin vakfı İmam Ebu Yusuf'a göre. Ve vakful muşa'i caizun inde Ebi Yusuf, şayi hisseli yerin vakfı İmam Ebu Yusuf'a göre caizdir. Ve kâle Muhammed la yecuzu, İmam Muhammed caiz değildir demiştir. Ve la yetimmu el vakfu inde Ebi Hanifete ve Muhammed Ebu Hanife, İmam Muhammed'e göre vakıf tamam olmuş olmaz. Hatta yuc'ale ahiruhu li cihetin la tankati'u ebeden, hiç kesilmeyecek olan bir şekle hukuka bağlanmadıkça. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf demiştir ki İzâ semma ciheten tankati'u caze, kesilen bir şekil tayin etse de caizdir. Ve sâre ba'deha lil fukarâi, ve o şekilden sonra fakirlerin olur. Ve illem yusemmihim, kendisi o fakirleri belirtmemiş olsa da. Ve yesihhu vakful akari, akarın gelir getiren mülkün vakfedilmesi sahihtir. Ve la yecuzu vakfu ma yunkalu ve yuhavvelu, taşınan ve yer değiştiren şeyin vakfı caiz değildir. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf demiştir ki İzâ vakafa zay'eten bi bakariha ve akrahtiha ve hum abiduhu caze, bir kimse çiftliği sığırları ve kendi köleleri olan işçileriyle vakfetse caizdir. Ve kâle Muhammed, İmam Muhammed demiştir ki yecuzu hapsul kura'i ve silahi, at ve silahın vakfı caizdir. Ve izâ sahhel vakfu lem yecuz bey'uhu, vakıf sahih tamam olunca satılması caiz değildir. Ve la temlikuhu, mülk olarak verilmesi de caiz değildir. İlla en yekûne muşa'in inde Ebi Yusuf ancak şayi hisseli olursa İmam Ebu Yusuf'a göre feyatlube eşşeriku el kısmete fetesihhu mukasemetuhu, ortak olan kişi ifrazını isterse ifrazı sahihtir. Vel vacibu en yebde min ray'i el vakfi bi imaratihi, vacip olan vakfa, vakfın gelirinden tamirle başlamaktır. Şaratı el vakifu zalike ev lem yaşrit, vakıf yapan kişi şart koşsun veya koşmasın. Ve in vakafe daren ala sukna veledihi, bir evi çocuğunun oturmasına vakfetse fel imaretu ala men lehu es-sukna, tamiri o evde oturana aittir. Fe in imtena'a min zalike ev kâne fakiren, şayet bu tamirden kaçınır yahut fakir olursa ahrece aceraha el hakimu ve ammaraha bi ucretiha, hakim evi kiraya vererek bedeliyle onu tamir eder. Fe izâ ummirat raddeha ila men lehu es-sukna, tamir edildiğinde onu oturma hakkı kimin ise onu ona iade eder. Ve ma in hedeme min bina'il vakfi ve aletihi, hakim bina ve malzemesinden bozulanları çıkan enkazı sarafuhu el hakimu fi imaretil vakfi in ihtace ileyhi, ihtiyaç hissederse vakfın tamirinde kullanır. Ve in istagna anhu emsakahu, şayet ihtiyaç duymazsa o malzemeyi saklar. Hatta yahtace ila imaretihi feyasrifehu fiha, ihtiyaç görülünceye kadar saklar ve yine vakfın tamirinde kullanır. Ve la yecuzu en yaksimehu beyne müstahikki el vakfi, bu malzemeyi vakıftan yararlananlara taksim etmesi caiz değildir. Ve iz ce'ale el vakifu gelle tel vakfi li nefsihi, vakfı yapan kişi vakfın gelirini kendisine ayırırsa, ev ce'ale el vilayete ileyhi yahut mütevelliliğini, idaresini üzerine alırsa caze inde Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf'a göre caizdir. Ve izâ bena mesciden lem yezul milkuhu anhu, bir kimse bir mescit yapar, mülkiyeti kendisinde devam eder, kalkmaz. Hatta yufridehu an milkihi bi tarikihi, bu mescidi yoluyla beraber mülkünden ifraz etmedikçe, hukuken ayırmadıkça ve ye'zene linnâsi bis salati fihi, ve halkın o mescide namaz kılmasına izin vermedikçe mülkiyeti kalkmaz. Ve izâ salla fihi vahidun zâle milkuhu inde Ebi Hanife ve Muhammed, İmam Ebu Hanife ve İmam Ebu Muhammed, İmam Ebu Hanife ve İmam Muhammed'e göre bir kişi orada namaz kılsa mülkiyeti kalkar. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf demiştir ki yezulu milkuhu bi kavlihi ce'altuhu mesciden, mescit yaptım sözüyle mülkiyeti kalkmış olur. Ve men Bena sikayeten lil muslimin ev khanen yeskunuhu benuh es-sebili, bir kimse Müslümanlar için bir sebil yaptırsa ve yolcuların konaklaması için bir han yaptırsa, ev ribatan ev ce'ile arzahu makrabeten yahut bir tekke veya kendisine ait bir yeri mezarlık yaptırsa, lem yazul milkuhu an zalike inde Ebi Hanife, Ebu Hanife'ye göre mülkiyeti bunlardan kalkmaz. Hatta yahkume bihi hakimin, bu konuda hakim karar vermedikçe. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf demiştir ki yazulu milkuhu bil kavli, mülkiyet hakkı sözle kalkar. Ve kâle Muhammed, İmam Muhammed de demiştir ki İzâ istakka en-nâsu mines-sikayeti ve sakanu er-ribate vel khâne, halk sebilden su aldığı ve handa konakladığı zaman ve defenu fil makbereti zalel milkü, tekkeden yararlanması, kabristana ölü gömmesi halinde mülkiyet kalkar.